Merhaba sevgili takipçilerim. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi idrar kaçırma tedavisi ile ilgili. İdrar kaçırmanın medikal tedavi ve cerrahi tedavi olarak iki türlü tedavisi bulunmakta. Medikal tedavide antikolinerjik dediğimiz ilaç grubuyla hastalar idrar kaçırma sorunundan kurtulabilmekte. Yalnız düzenli ve ara ara kontrollerin yapıldığı bir takım tedaviler bunlar. İdrar kaçırmanın cerrahi tedavisi dediğimiz zaman ameliyathane şartlarında genel anestezi altında açık veya kapalı yöntemle uygulanabilen cerrahi girişimleri kastediyoruz. Özellikle genel anestezi alamayacak durumda lokal anestezi yapılmasına uygun hastalarda mesane boynu enjeksiyonu dediğimiz bir girişimsel yöntemle de idrar kaçırma semptomunun tedavisi yapılabilmekte. Mesane boynu enjeksiyonu ameliyathane şartlarında lokal anesteziyle, hatta hasta antikoagülan ilaç alıyorsa onu dahi kesmeden uygulanabilen bir non-invaziv yöntem. Bunun için kapsamlı bir üroloji muayenesi ve üroloji tetkiklerinden geçmek gerekiyor. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.